Polis de yaklaşıyor.
Alalım bir muayenesini yaptıralım önce.
Yok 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 oğlum.
Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum.
Geçiyor geçiyor. Hiç korkma oğlum, saldırmıyor bu, saldırmıyor, saldırmıyor.
Aferin sana. Sahip.
Miktar parası kimliği de yere düşmüş vaziyette. Ayrıca burada silah da kullanılmış. Boş kalanlar mevcut. Polis merkez ekibi
Burada mı Osman Bey? Evet, bugün hepinizin şahit olmuş olduğu bir can kurtarma operasyonunda çok şükür binamızda bulunan dört kediden birisini almış bulunmaktayız şu saat itibariyle. İnşallah diğer üç kedimiz için de gerekli çalışmamızı bütün kurumlarımızla, devletin bütün imkanlarıyla hepinizin şahit olduğu üzere devam etmekte. AFAD ekiplerimiz dördüncü katta bulunan bu kedimizi sağ salim, kazasız belasız aldık. Birazdan da veteriner hekimimiz muayene ettikten sonra sahibine teslim edeceğiz. Sahibi dün yanımızdaydı. Kap Burada o da depremzede bir ayağı kırılmış bir arkadaşımızdı. İnşallah sağ salim kedisini kendisine teslim edeceğiz.
Çalışmalarımız devam ediyor. E, mutluyuz çıkarttığımıza dair. Teşekkür ediyoruz.
Serhat, ışığı oraya vursana. Işığı aşağı doğru indir.
Evet, biraz daha geç arkaya Zena.
Sizin kediniz mi?
Naz Hanım'la beraber şey yapalım.
Buraya da dönebilir, buraya dönebilir misiniz?